BİTLO kripto para platformu sunar.
Özellikle yine bana çok sorular gelmeye başladı. Hocam bu hisseler nasıl alınır? Hocam bu portföyleri analiz eder misiniz? İyi hisseleri nasıl seçebiliriz? Temel analiz nasıl yapılır? Uzun vadeli yatırım için doğru hisseler nasıl bulunur gibi birçok soru geliyor. Ve yatırım danışmanlığı tabii ki vermiyoruz ama ben bu tarafta sizler için elimden geleni yapmaya yine gayret göstereceğim. Açıkçası tek tek herkesin hisselerine bakmak mümkün değil. Tabii ki bir yatırım danışmanlığı da yapmıyoruz. O yüzden bu noktada Finbosoft'u kullanıyorum. Finbosoft borsadaki hisseler için algoritmaları ve yapay zeka destekli temel analizleri yapan bir platform. Mesela portföyünüzü burada ekliyorsunuz. Saniyeler içinde tek tek hisseleri hem de portföyün tamamını analiz ediyor. En güzel tarafı da şu, sadece birkaç orana bakıp geçmek yerine şirketin finansal durumunu, büyümesini ve risk yapısını bütün olarak değerlendiren bir sistem sunuyor. Bu sayede bilançosu zayıf, spekülatif hisselerden uzak durmak daha kolay oluyor. Pro tarafında portföy analizi, yapay zeka destekli özet yorumlar, şirketlerin olması gereken değerleriyle ilgili hesaplamalar ve fiyat değerlendirmeleri gibi oldukça detaylı araçlar var. Bu arada ücretsiz üyelikte bile birçok analiz aracını kullanabiliyorsun. Yani temel analizini daha sistemli, daha hızlı yapmak isteyenler için gerçekten ciddi zaman kazandıran bir platform olduğunu söyleyebilirim. Ben açıklama kısmına linki bırakıyorum. Merak eden arkadaşlar girip kendileri inceleyebilir ve bu taraftaki yapay zeka destekli teknolojiden faydalanmak için buradaki sistemi değerlendirebilir değerli arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Emtia savaşları malum başladı. Herkes merak ediyor. Bu yükselişler daha ne kadar devam edecek? Malum Türkiye'de altın geleneksel bir yatırım aracı olduğu için biz altını seviyoruz ve altını seven en önemli ülkelerden bir tanesiyiz. Ve altın borcu olanlar, altın yatırım yapmış olanlar, altın alacaklar da fiyatı ve piyasayı merak ediyor. Neler olacak diye. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bugünkü video fiyat üzerine değil mantık üzerine hazırlandı. Yani tamamen bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir süreçteyiz ve son virajdayız. Bunu mutlaka uygulamanız lazım. Bu zihniyet reformunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Yapmayanlara geçmiş olsun.
Bir emtia savaşları başladı. Daha önceki videolarımda düzenli olarak takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilir. Bir değişim süreci başladı. Bir emtia savaşı başladı. Amerika altın, Çin gümüş, Elon Musk da bakır tarafında bu savaşı başlattığını daha önceki videolarımda açıkladım. Fiyatları bilerek ve isteyerek manipüle ediyorlar ki yine 2025 yılının son çeyreğinde 2026 yılına ilişkin 2026 yılı manipülasyon yılı dikkat edin uyarılarım vardı. Daha ilk ayda bu manipülasyon piyasasını başlattılar ve devam ettiriyorlar. Kıymetli arkadaşlar, bu emtia savaşlarının başlatma nedenleri şu. 1. Bilerek ve isteyerek dünyada enflasyonu patlatacaklar. Yılın ikinci yarısında bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon bildiğin patlayacak. Peki neler olacak? Gözünüzün gördüğü her şey daha da pahalı hale gelecek. Ev almak isteyenler, araba almak isteyenler, bilgisayar, elektronik bir şey almak isteyenler, bir şeye ihtiyacı olanlar. Eğer nakidiniz varsa lütfen bu ihtiyacınızı bir an önce giderin. Evet, altın fiyatları, gümüş fiyatları, platin, paladyum, bakır, birçok endüstriyel metali tarafında fiyatların arttığını gözlemliyoruz. Elinde altın ve gümüş bulunduranlar. Seviniyorsunuz değil mi? Haklısınız da. Çünkü çok hızlı yükselişler devam ediyor. Ama ben derim ki çok da sevinmeyin. Çünkü şu an altın ve gümüş fiyatlarının yükselmesi beraberinde hayatın her gün daha pahalı olduğu anlamına geliyor. Elinde altının var, ciddi anlamda yükseldi. Bir ayda gramında 2000 lira yükseldi. Bir haftada gramında 1000 lira yükseldi. Bu seni mutlu ediyor. Ama mutlu olma sevgili dostum. Çünkü gözünün gördüğü her şey daha pahalı hale geliyor. Çünkü enflasyon yarattı ve enflasyon bağıra bağıra geliyor. Ne kadar pahalı bir hayat yaşayacağını 3-5 ay sonra net bir şekilde göreceksin. Şunu söyleyebilirim. Elinizdeki altınların değeri gram altın üzerinden örnek vermek gerekirse bir ayda 2000 lira yükseldi. Ev alacaksın, paran da yetiyor. Hiç bekleme. Altın fizik olarak dünyada endüstriyel metallerde, teknoloji şirketlerinde kullanılıyor. Cep telefonlarında, bilgisayarlarda, uzay teknolojilerinde birçok alanda fizik olarak altın kullanılıyor. Bu ne demek oluyor? Eğer gramında 2000 lira yükseldiyse senin satın alacağın cep telefonu, senin satın alacağın bilgisayar, gözünüzün gördüğü her şey pahalı anlamına geliyor. Gümüş önlenemez bir yükseliş trendinde ki balon fiyatlamalar içinden geçmeye devam ediyor. Bu kadar yükselince gümüş fizik olarak tıp sektöründe kullanılıyor. Mikroba ayırıcı özelliği var. Demek ki sağlık harcamaların daha çok artacak. İlaçlı tedavilerin daha çok pahalı hale gelecek. Güneş panellerinde fiziki gümüş kullanılıyor. Enerji maliyetlerin daha fazla artacak. Olayı böyle düşünmen lazım. Bakır, evet yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Yapay zeka teknolojisinde bakır kullanılıyor. Elektrikli araçlarda bakır kullanılıyor. Bakır fiyatı yükselecekse elektrikli araçların fiyatı da yükselecek. Bakır fiyatları yükselmişken yine gözünüz gördüğü bakır kullanılan bütün eşyalarda fiyat artışı olacak. Bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Daha önce söyledim. Amerika, Çin, Rusya anlaştı. Yeni dünya düzenini hızlı bir şekilde kurmaya gayret gösteriyorlar.
Plan 2030 yılıydı. Kitaplarımda yazdım. Artık plan 2027. 2027 yılına kadar büyük resetlemeyi muhtemelen gerçekleştirmiş olacaklar. İliklerimize kadar bunu hissetmeye devam edeceğiz. Beraberinde ne olacak? Tabii ki bu metallere yol verince, bilerek ve isteyerek bunu manipüle edince artık dijital paralara geçişin hızını bir şekilde değerlendirecekler. Yani çok yakında, muhtemelen bu yıl olabilir, muhtemelen önümüzdeki yıl olabilir. Artık ülkeler kağıt para kullanımını bırakacak, dijital para sistemine geçecek. Aslında bu yükselişlerin beraberinde bunu bir senaryo, bir film olarak görmek lazım. Arkadaki oyunları aslında görmek lazım. Aslında bir noktada dijital paraların gelişini hızlandıracak adımlar atıldı. O yüzden değerli metaller, emtialar öngörülemez, teknik olarak yorumlanamaz bir fiyatlama içerisine girdi. Elinde altın ve gümüş bulunduran veya ETF'lerde veya fonlarda diğer endüstriyel metalleri bulunduran arkadaşlar, eğer nakide ihtiyacınız yoksa bulundurmaya devam edin ve yıl sonuna kadar bekleyin. Ancak bu hafta, önümüzdeki hafta veya bir aylık süreç içerisinde ev alacaksınız, araba alacaksınız, her şeyiniz hazır. Sadece nakit ihtiyacınızı göreceksiniz ve paranız da altında, gümüşte veya dövizde. Bunları bir fırsat olarak görebilirsiniz ve barınma ihtiyacınızı mutlaka gidermeniz lazım. Çünkü dünya öyle bir yere gidiyor ki farklı bir manipülasyonla karşımıza çıkabilirler. Diğer önemli faktör de şu. Altın ve gümüşü dünyada bir yatırım aracı olmaktan çıkarıp bir spekülasyon aracına çevirmek istiyorlar. Gün içinde alsat yaparak trilyon dolarlar kazanan bir sistemden bahsediyorum. Bugün ne oldu? Hemen basit bir örnek vereyim size. 20 dakika içinde ons altını 120 dolar yükselttiler. 100 dolar geri çektiler ve arada 1,5 trilyon dolar para kazandılar. Peki kazanan kim? Mantıklı düşünün. Tabii ki onlar. Amerika'da 8133 ton altın var. En fazla altın rezervi Amerika'da var. Altın yükselişi kime yarıyormuş? Tabii ki onlara yarıyor. En fazla gümüş nerede var? Çin'de var. En fazla gümüş nerede çıkarılıyor? Çin'de çıkarılıyor. Demek ki Çin burada en fazla para kazanan bir ülke. Bakır tarafında da Şili, Peru var. Ancak bunu işleyenler kim? Bunu ham bir halde alıyorsunuz, işlenecek hale getiriyorsunuz. Onlar da yine Rusya, Çin, Amerika gibi şirketler üzerinden dünyaya dağılımı yapıyor. O yüzden büyük fotoğrafa bakmak lazım. Altın fiyatları düştü mü, yükseldi mi, düşecek mi, yükselecek mi? Tabii ki zaman zaman düzeltme hareketleri yapacak. Teknik olarak düzeltme hareketlerine muhtaç bir fiyatlama içinden geçiyor. Ama hikaye artık o değil. Sevgili arkadaşlar, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ne altın, ne gümüş, ne platin, ne paladyum, ne de bakır. Sağlıklı bir fiyatlama içerisinde olmayacak. Bir ay yükselişler, bir ay düşüşler, bir ay yükselişler, bir ay düşükler. Çünkü bu piyasada bunu alsat yapan ülkeler spekülasyon yaparak, manipülasyon yaparak, kendileri alsat yaparak çok ciddi anlamda para kazanacaklar. Siz siz olun, lütfen fiziki varlıklarınızın kıymetini bilin. Beni yakından takip eden kıymetli arkadaşlar, değerli arkadaşlar ve benim yol arkadaşlarım çok iyi bilir.
6 yıldır bütün videolarımda, köşe yazılarımda, sosyal medya hesaplarımda ve kitaplarımda size hep yeni dünya düzenini anlattım. İnanmayanlar oldu, kulağın üstüne yatanlar oldu ve fakir kaldılar. Şu anda iliklerine kadar o çaresizliği hissedebiliyorum. İsyan ediyorlar ama kendilerini isyan ediyorlar. Hiç kimsenin kabahati yok. Herkes ne tercih etmişse tercihlerinin sonucunu yaşıyor. Ama son 6 yıldır hazırlık yapanlar, birikimlerini fiziki olarak biriktirenler, fiziki varlıklarının kıymetini bilenler şu anda bu işin nasibini görmeye başladı. Dediğim gibi hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Fiziki varlıklara sahip olan son nesil biziz. Elindeki varlıkların kıymetini bil. Yeni dünya düzeninde nakitsiz bir toplum, cinsiyetsiz bir toplum, beraberinde barınma ihtiyacından dolayı evsiz bir toplum inşa etmeye devam edecekler. Bu ortamda yapabileceğiniz şeyler sınırlı. Elindeki varlıklara sahip çıkacaksın. Uzun vadeli planlama yapacaksın. Düşüşleri bir ilave olarak değerlendireceksin. Mesela Şubat ayında mutlaka sert düşüşler olacaktır. Teknik düzeltmeler olacaktır. Belki bir hafta sonra, belki 2 hafta sonra, belki bir ay sonra mutlaka sert düşüşler olacaktır. Bunu ya ilave olarak değerlendirmen lazım ya da bir alım fırsatı olarak görmen lazım. Ama sonuç itibariyle yıllık bazda bir planlama yapman lazım. Haziran ayında 8.000'li rakamları beklerken yıl bitmeden 8.000 lira seviyesi bugün gram altın TL fiyatında görüldü. Eğer önemli bir gelişme olursa, bir savaş riski yaşanırsa bu sefer gram altın TL fiyatında 2026 yılında 5 haneli rakamlar ilk kez görülebilir uyarım vardı. Artık bugün diyebiliyorum ki 2026 yılında 10 binli rakamlar artık sürpriz olmayacak kıymetli arkadaşlar. Kesinlikle altın borç almayın. Altın borç alma zorunlu olan vatandaşlarımızın 10 binli rakamı kafasına mutlaka yazması lazım. Kesinlikle altın, döviz, gümüş gibi birikimlerinizi bir tüccara emanet etmeyin. Bir sabah kalktığınız zaman bütün varlıklarınız buhar olabilir. Kapatırlar, giderler, sizi ortada bırakabilirler ve bırakacaklar da. Bugüne kadar varlıklarını tüccarlara emanet etmiş, o tüccar bütün varlığı almış, kayıplara karışmış. Bunu internette, haberlerde, televizyonlarda sık sık görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Bazı insanlar akıllanmayacak. Ancak şunu ben tekrar etmek isterim ki bugün fiziki varlıkları kimde emanetteyse bir sabah kalktığı zaman her şeyini kaybedecek. Altına imzamı atarım. Özellikle borç verdikleriniz. Finansal kumar bağımlısı olmuş olan bir kitle var Türkiye'de ve bunlar tedaviyi reddediyorlar, tedavi olmuyorlar. Yalan bir sürü bahanelerle gidiyorlar, çevresinden borç alıyorlar. Lütfen borçlarınızı kontrol edin. Çünkü bu 2 haftalık süreç içerisinde kaldıraçlı işlem yapan, alsat yapan bu kumar bağımlıları paranızı batırdı. Lütfen paranızı takip edin. Kıymetli arkadaşlar, piyasaya artık özellikle emtia tarafını, değerli metaller tarafını fiyatlar ne olacak diye takip etmeyin. Hikaye net. Yeni bir dünya sistemi kuruluyor. Yeni bir ekonomi modeli kuruluyor. Bilerek ve isteyerek altın fiyatlarını, gümüş fiyatlarını yükseltiyorlar. O yükselttikleri altın ve gümüş fiyatları enflasyona neden olacak. Yılın ikinci yarısında enflasyonu patlatacaklar. Sonunda diyecekler ki artık kağıt paraları kullanmıyoruz, dijital paralara geçiyoruz. Artık dijital paralara geçişin hazırlığını yapın. Ve sonra Özellikle altın, gümüş finansal piyasalarda bir manipülasyon piyasası oluşturacaklar. Günlük dalgalanmalar, aylık dalgalanmalar, yıllık dalgalanmalar en çok onlara kazandıracak. Yani bizlik bir şey yok. Hiç kimse boşuna sevinmesin. Düzeltmeler mutlaka olacak. Bir hafta, iki hafta onu bilmiyoruz. Ama şu anda yaşanan bu yükselişler kalıcı değil.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Herkes mevcut durumunu bence koruması lazım. Sessizce kenarda bekleme zamanı. Hamle yapan alış veya satış yönlü zarar eder. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hoşça kalın. Tekrar iyi akşamlar.
Bitlo kripto para platformu sundu.